Bir diğer konu tabii maskeler, saç maskeleri. Saç maskeleri kaç günde bir yapılır? Nasıl yapılmalı, nasıl uygulanmalı? Biz de veriyoruz mesela, burada maske öneriyoruz. Sonra ben takip ettiğimde saçı çok fazla bir değişiklik olmadığını görüyorum bazen. Ürünü de tanıyorum, biliyorum. Yani nasıl bir sonuç çıkması gerektiğini de biliyorum aslında. Ama genelde soru şu oluyor: nasıl yapıldığı. Birinci şey şu, şampuan yaptınız. Eğer o gün maske yapacaksanız maske bir kere haftada bir yapılır. Haftada bir, 10 günde bir. Bizim önerdiğimiz saçın durumuna göre daha yıpranmış bir saçsa 3 gün 4 gün sonra 3 gün 4 günde bir de önerdiğimiz oluyor. Saçın durumuna göre biz yönlendiriyoruz. Ama maske şöyle yapılır. Saçınıza şampuanı yaptınız, duşun içindesiniz. Kremi sürdünüz, yani maskeyi sürdünüz, krem değil maskeyi saça sürdünüz. Yaklaşık bir 10 dakika, en az 10 dakika ve 15 dakika beklemeniz gerekiyor. Yoğun bir ürün olduğu için saçınızda beklemesi gereken bir ürün. Eğer gerekiyorsa duştan çıkıp bekleyip sonra tekrar girip durulamanız gerekiyor. Yani 10 ila bir 20 dakika en az arasında en azından beklemesi lazım ki maskenizin saçınıza faydası olsun. Yani bazen ürünleri alıyorsunuz bizden, profesyonel ürünleri. Şampuanı bile bekletmeden direkt yıkıyorsunuz. Maskeyi bekletmeden direkt yıkıyorsunuz. Doğal olarak o çalışmadan size veda etmiş oluyor aslında. Hem maddi olarak hem manevi olarak. O yüzden kullandığımız ürünleri doğru kullanmak, doğru zamanlama, doğru kullanımla beraber çok daha etkili olacaktır.